Her sabah yediğimiz o ay çöreğinin arkasında aslında bir kuşatma hikayesi var. Hadi dalalım. Çoğumuz güne böyle başlıyoruz, değil mi? Basit bir kahve ve yanında bir ay çöreği. Peki ya size bu masum lezzetin aslında tarihi bir savaşın ortasında doğduğunu söylesem? Tarih bin altı yüz seksen üç. Yer, ikinci Viyana kuşatmasının tam ortası. Osmanlıların çok etkili bir taktiği vardı: lağımcılık. Yani surların altından tünel kazmak. Viyanalılar ise bu tünelleri bulmak için her yolu deniyordu. Titreşimleri bile dinliyorlardı. Ay çöreğinin nasıl doğduğuna dair birkaç efsane var ama aralarından biri çok daha öne çıkıyor. Şimdi en güçlü hikayeye odaklanalım. Bizi Viyana'da ölümsüzleşen bir ana götüren hikayeye. İpucumuz Viyana'da bir sokak adında saklı. Haydenschuss. Anlamı fırıncının vuruşu olabilir. Kuşatmanın son günlerindeyiz. Osmanlı lağımcıları fark edilmeden surların dibine kadar gelmişti. Ama gün ağarmadan işe koyulan bir fırıncı, yer altından gelen o tuhaf sesleri duydu. Hemen askerlere haber verdi, Avusturyalılar da anında bir karşı tünel kazmaya başladı. Ve başardılar. Osmanlı tünelini patlatıp Viyana'yı büyük bir felaketten kurtardılar. Osmanlı ordusu geri çekildikten sonra şehir kahramanlarını ödüllendirme zamanı gelmişti. Ve tahmin edin bakalım ilk onurlandırılanlardan biri kimdi? Tabii ki o uyanık fırıncı. Komutan fırıncıya sormuş. Dile benden ne dilersen. Kahramanlığının ödülü ne olacaktı? Fırıncının isteği para falan değildi. Çok daha sembolik bir şey istedi. İsteği kabul edildi ve işte ay çöreği yani kruvasan tam o anda doğdu. Bu aslında bir nevi zafer ritüeliydi. Düşmanın sembolünü her sabah afiyetle yemek. Bir düşünsenize, tabağımızdaki yiyeceklerin içinde daha ne gibi inanılmaz hikayeler saklıdır kim bilir?